Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben, ben, ben de şu an kanalımda çekiyorum. Biz fakir bir aileyiz.
Tamam arkadaşlar.
Şey okula gidiyor.
yüzde yüz canlı tiyatromuz.
Evet işte okula gidiyorsun sen. Ben de işte fakiriz. Ben gidemiyorum. İşte Hello Kitty'yi seviyor okula gitsin.
Neyse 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 videomuzda eğlenceyi kaçırmayalım.
Hadi dünyama davet ediyorum. Ha, aynı dünyadayız.
Evet ben geldim zaten.
Ha, hadi gel.
Arkadaşlar ya.
Oyunumuzu başlatacağız.
Tamam geldim. Bekle arkadaşlar, birazdan başlıyor.
Tamam. Ben şu, şu oyunu konuda ekleyeyim. Sen yanımda yat. Ay ben kalkayım.
Hmm.
Kardeşim uyanmasın.
Hmm.
Günaydın kardeşim. Okul zamanı.
Hmm. Hmm.
Okul zamanı. Okul zamanı. Hadi uyan.
Beş dakika daha.
Ben kahvaltıyı hazırlayayım. Sen hadi çantanı hazırla kardeşim.
Peki. Tamam. Ay ben bunu mu giysem ya? Neyse bu oldu, ben bu çantamı giydim.
Ay kardeşime belli ediyorum ya, biz çok fakiriz.
Ay evde kaldım üstüme.
Bekle.
Abla.
Bekle kardeşim hiç.
Neyse abla bisiklet aldım. Bisikletim var.
Hayır çok kötü bisiklet fakiriz. Canım başkasının bisikleti alma.
Ama abla bisiklete ihtiyacım var. Ne yapayım?
Canım bekle, ben seni okula götürürüm. Kucağıma gel bakayım. Canım.
Abla yardım et.
Canım gel kucağıma. Polis ceza yazar.
Aa!
Kucağıma geldim kabul.
Abla düşüyorum.
Sakin ol. Canım ben seni götürürüm okula.
Beni indir abla.
Uslu dur. Takip et beni ve sakın milletin bisikletine binme.
Tamam tamam çıkıyorum. Abla.
Efendim?
Buraya geldi.
Ya in, in aşağı, ne kadar yaramazsın.
Neyse. Abla beni tut. Abla düşüyor.
Canım hadi gel. Seni okula bırakmam lazım bebeğim.
Abla ya. Abla dur.
Seni okula bırakmam lazım. Biraz işimiz var.
Tamam abla okul nerede?
Şu tarafta canım. Sen kendi git hadi, kuaföre işe yetişmem lazım.
Tamam görüşürüz.
Ben okula gidemiyorum biliyorsun ki.
Abla ama şeyden sonra şeye gideceğiz değil mi, denize?
Tamam. Ama canım belki gidemeyebiliriz. İşlerimi bitirmem lazım. Kuaförde çırağım, pizza gayda çalışacağım. Sonra çok işim var. Hadi.
Aa, okula giriyorum.
Ha, evet evet benim. Tabii saçınızı boyayayım. Bir saniye.
Hadi arkadaşımla geç kalacağım.
Bir saniye Selin Hanım.
Ay üstümü giyineyim.
Tabii Selin Hanım yapıyorum.
Bak bugün çok değişik bir şey yapalım mı Zeynep?
Hemen öğle yemeğimi yemem gerekiyor. Hemen ekmek.
Ne yapak bugün?
Ay kanka.
Bilmiyorum vallahi kanka ya.
Hemen ekmek yiyeyim. Ekmek ağzımda kaldı.
Bekle bekle. Bekle ok- okulda paten kullanmak yasak olduğu için ben kullanamıyorum kanka. Kanka okula niye bebek getirdin ya? Ciddi misin? Aman.
İyi kardeşim ne yapıyordu acaba şu an? Pizza gayda çırak olma saatim gelmiş.
Deme.
Teşekkürler, maaşım verdi.
Deme Zeynep. Aa dur teneffüs çaldı.
iki yüz elli lira kazandım. Bombardino krokodilo, ballerina cappuccino.
Sus bir teneffüs. Lan sınıf niye boş? Ama şu an teneffüs herhalde.
Ben dolapların üstünde dans etmeye çıkıyorum.
Derse.
Ya ama ya. Ama neyse gitmeyeyim derse ne olacak? Bak okulda araç kullanmak yasak. Birinin aracını alıyor orayım.
Çocuklar bugün söz yapacağım.
Aa sözcüğüm çabuk. Aa beni çalışmıyor.
Ha bu arada sonuçlar hazır açıklandı. Sani Sani sınavdan on altı aldı. Ay teşekkürler.
Ne?
Evet. Teşekkürler.
Ee, evet öğretmenim bugün ne yapacağız dese öğretmenim.
Sınav yaptınız ve düşük alanlarla bugün ders yapmayacağız.
Of ya öğretmenim çok gıcıksınız.
Ya çok.
Matematik mi? Matematik. Kitabımı çıkartacağım öğretmenim hemen. E, matematik matematik.
Sen çok düşük not verin Sani. Dersi dinle lütfen artık. Bak ablana haber vereyim mi Sani? Bak yapma böyle.
Hayır tamam. Öğretmenim matematik diyorsunuz. Matematik kitabımı çıkarttım. Tamam şimdi hepsini yapmam gerek.
Tamam. Son bir kere daha yapacağım Pizza Guy.
Tamam bir sürü sayfa.
Aferin, çok yüksek almışsın bu sınavdan. İyi bari kendini düzelttiğine sevindim sana. <gasps> Bana mesaj geldi.
Teşekkür ederim.
Sani sınavdan on üç almış, diğerinde sınavdan yüz almış.
Yaşasın.
Aferin benim Sani'me.
<laughs> Teşekkür ederim öğretmenim. Aa teneffüs çaldı yaşasın.
Ablam da mesaj yazdı bana. Teşekkürler Sani çok akıllıymış yazdı.
Hmm, ama ay öğretmen geri sınıfa geldi. Teneffüs çalmış Allah kahretsin.
Evet çocuklar, çocuklar Sani'nin büyük değişiminden örnek olun. Sani'ye bakın arkadaşınıza. Sani sınavda eskiden notları çok düşük arkadaşınızdı biliyorsunuz değil mi?
Evet. Aa, herkes biliyor öğretmenim.
Evet ama artık notları çok yükseldi bu sınavda.
Değil mi Deno? Evet. Ay, öğretmenim ben de matematik kitabımı çıkartayım mı? Ay.
Tabii Sani bu sınavdan yüksek alan herkes çıkabilir. <gasps> Eyvah! Kuaförde çırak, çıraklığa geç kaldım.
Ben mi tahtaya kalkayım? Tamam öğretmenim.
Ay çok yoruluyorum.
Ee, dur bir dakika kalemimi çıkartayım.
Çok yoruluyorum. Bir de kardeşimle pasta yetiştireceğim.
Öğretmenim
Robot beğenim bugün birazcık erken izin alabilir miyim? Teşekkürler. Teşekkürler.
seksen çarpı ay dokuz çarpı dokuz eşittir seksen bir.
Minnettar.
Evet.
Aa, bu saç size çok yakışacak efendim.
Aferin sana Sani. Teşekkür ederim. Kıvman ve Deno.
Beğendiniz mi?
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, bu saç size çok yakış yakıştı efendim.
Değil mi Deno?
Yeşil saç da yakışıyor size.
Ay Deno birazcık yaramaz olmadın mı?
Eski haline götür.
Bak öğretmeni kızdırdın.
Tamamdır.
Of özür dilerim. Deno özür diliyorsun ama öğretmenin yanındasın hala. Ha ödevini mi kontrol edeceksin? Hmm, bir dakika benim ödevim var.
Ay.
Alın öğretmenim.
Ay çok yoruldum. Daha kardeşime pasta hazırlayacağım. Çok yoruldum, çok yoruldum. Of, çok yoruldum. Hem bir müşteri gelmesini bekleyeyim.
Al sana öğretmenim.
Aa, tamam müşteri geliyor.
Tamam kızım, hepsi doğru. Teşekkür ederim.
Tabii efendim. Bakın.
Teşekkürler. Teşekkürler öğretmenim.
Tamamdır. Pizza çırak olarak gidebilir miyim?
Muhteşem.
Teşekkürler.
Ablam çok sevinecek. Bütün hepsi doğru.
Alo kardeşim.
Alo.
Kardeşim. Ha kardeşim. Ee, şey notların eskiden on altıymış ama şimdi çok yükselmiş notların, yüz almışsın.
Evet, kulaklıktan konuşuyorum da bir şey diyeyim mi?
Canım şey efendim canım.
Bak ne oldu biliyor musun bugün?
Ne?
Ben e, matematik dersi yaptı öğretmen desi. E, bütün hepsi doğru çıktı. Üç öğretmenim, üç. Üç.
Ha canım.
Bir dakika, dersteyim.
Canım bir şey söyleyeceğim. Ben bugün plaja gidemeyeceğiz canım.
Dersteyim.
Çok işim var daha. Sana pas.
Üç.
Bay bay öpüyorum.
Bir, bir.
Ay şimdi pizza gayda çırak olmam lazım. Acayip yoruldum ya.
Bir, bir, bir.
Bugünkü ikinci seferim.
Öğretmenim.
İyi tamam.
Bir, bir. Yaşasın, bildim. <laughs> Çok mutluyum.
Aferin.
Tablet veriyor bana. Oha.
Hayır canım, bu kodlama için. Kodlama dersi için robotik kodlama yapacağız bugün.
Ne? Sınıfta mı kaldım? Kal diyor bana. Aa, gerçekten mi?
Saçma. Evet.
Gerçekten mi?
Ay çok yoruldum şu bankta. Le Lena.
Öğretmenim niye dans ettiniz be?
Lena çırak mı olacağım sende? O doğru, sende de olacağım. Lena biraz dinlenmen lazım.
Oo.
Bugün kardeşime de pasta hazırlayacağım. Biraz dinleneyim.
Hmm, kalmamı istiyor biraz daha sınıfta öğretmen.
Evet çocuğum. Ay kardeşim hangi pasta sever?
Bak.
Çok fakiriz.
Deno! Öğretmenin yerine oturamazsın.
Hı.
Aa, dans ediyorsak ben de dans edeyim o zaman.
Ay topluluğuma bakayım.
Dans etme, ben dans etmekte çok iyiyimdir. Oo. Dans edeyim ben o sırada.
Oo çok güzeller. Gidelim.
Dans ediyorum, çok eğlenceli.
Ay ah, meyve görevinde çırak olmam lazım. Kardeşim okuldan alacağım seni beş dakikaya.
Ne? Ha, tamam abla. Bir dakika, öğretmen dans etmeme izin verdi.
Canım bir beş dakikaya seni okuldan alacağım.
Hayır. Öğretmene kaka atma. Neyse ben sınıftan çıkıyorum.
Canım bekle okul çıkışında.
Hı, tamam. Aa, okulda biriyle arkadaş oldum. Çok tatlı. Öğretmen masasına oturmama izin verdi. Hı. Sanırım doğru bildim diye. Popülerleştim iyice. Bu güzel bir his.
Ay çok yoruldum ya. Daha pastayı ayarlamam lazım. Kardeşimi mutlu etmek niye bu kadar zor? Hiç paramız yok. Çok az para veriyor herkes. Ay bittim yorgunluktan.
Ay beni takasa soktu be. Pek takası ediyorum. Hı, bu ne ya? Aman değişik.
Ay kardeşimi okuldan almam lazım daha. Ay çok yoruldum. Biraz oturayım.
Arkadaşlarıma.
Ay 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 çok yoruldum.
Aa, yok.
Pasta ayarlamaya gitmem lazım.
Yok ben bunu istemiyorum. Ee, pet getirmiş okula bu arkadaş da.
Çilekli.
İster misin bunu? İçeride şiiri başa kalkanma bana apadım.
Ay pastaya paramız yetmiyor.
Neredeymiş? Bak.
beş milyon pasta. Kardeşimi okuldan almam. Yanlış yol saptım. Aklımda çok şey var. Kardeşimin bunu söylemeliyim. Yardım almam lazım.
<sighs> Ben en iyisi okuldan çıkayım.
Kardeşim hadi gel. Kayıtta değiliz. Kardeşim hadi gel.
Ay.
Çok yorgunum.
Tamam.
Gel eve.
Geldim kardeşim.
Takip et beni.
Yarın bir dakika kardeşim, okul formalarımla kaldım. Neyse evde değiştiririm.
Evde değiştir zaten bebeğim.
Aa, hiç param kalmadı biliyor musun okulda bir tane.
Ee, canım bir şey söyleyeyim mi sana?
Okulda bir tane şey aldım. O da bir havuç. Bak sana havuç aldım.
Hı, canım. Teşekkürler, bende var. Canım ama bugün senin doğum gününü biliyorum ama kutlayamayacağız. Param dondurma şeylerine yetmiyor canım. Ama sana Alena'dan bir dondurma yedirebilirim.
Gerçekten mi?
Gel canım gel. Takip et.
Dondurma.
Saçlarını altın sarısına kim boyattı senin? Bu zırhı nereden buldun?
Ee,
Değiştir kızım ya, bu bir illüzyon biliyorum hadi değiştir.
e, e, peki.
Canım değil mi ne?
Hmm, neredesin acaba? He.
Ne istiyorsun, hangisi?
Hmm, bakayım bir seçeceğim bir dakika.
Çilekli mi meybuzlu mu? Şey, çilekli mi istiyorsun? Gökkuşağı mı?
Gökkuşağı.
Tamam al.
Gökkuşağı.
Ben çilekli alacağım.
Abba gökkuşağı.
Tamam canım ama bir şey söyleyeyim mi? Bu doğum günde sana hediyem bu, tamam mı?
Hmm, hadi oturalım. Tamam hadi yiyelim otur da.
Tamam ben yedim canım.
Aslında arkadaşım bana hediye almış.
Canım. Canım biliyor musun?
Ne almış bana biliyor musun?
Ne?
Bana doğum gününde bunu almış.
Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim canım.
Efendim bak bu ne almış. Gitar.
Canım şey.
Evet.
Biz biliyorsun biraz fakiriz ya.
Geceymiş.
Gülce çok yoruldum. Ay ay sen ay seni çok yoruldum.
Bir dakika arkadaşımla dondurma yiyeceğim ben. Yap gider misin?
Şey canım bugün çok yoruldum valla. Tamam mı? Bir sürü meyve görevi, pizza, gel, kuaförde çırak olmak.
Merhaba.
Çok yoruldum. Hadi kalk gidiyoruz.
Arkadaşla tanışıyorum bir dakika.
Kalk gidiyoruz.
Bir dakika bekle.
Tek başına hemen dön tamam mı sen canım? Oyna arkadaşına.
Tamam.
Bugün plaja gidemeyeceğiz.
İyiyim.
Akşam oldu ya.
Ee, hayır teşekkür ederim.
Akşam oldu, hadi gel artık.
Tamam görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz diyeyim.
Canım ben önden gidiyorum.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi gel kitap okuyacağız. Eve gidip daha ödevlerim var hadi.
Hmm, bir dakika dondurma. Aa, abla dondum.
Hadi, hadi gel eve gidiyoruz.
Neden?
Daha ödevlerin var senin.
Neredesin? Abla evi kaybettim. Aba. Yolu kaybettim.
Bekle.
Aba. Aba.
Hadi ara beni.
Aba yolu kaybettim. Aba.
Neredesin?
Aba.
Dur bekle bekle. Geldin mi?
Aba. Beni bırak bir.
Ya canım seni eve götürüyorum.
Ben biliyorum şimdi. Aa, üstüme bastı.
Oha şuna bak.
Aa, üstüme bastı.
Ben basmadım canım.
Üstüme bastı şu ya.
Neredesin? Gitme.
Aa,
Gel kucağıma.
Aba hayır.
Gel, ben basmadım.
Çık.
Şu adam bastı ya. Canım görmüyor mu?
<laughs> Abla benim oyuncağım oynuyor.
Kör müsün? Ben basmıyorum. Hadi sen bir oyna. Hadi içeri gir hemen.
Hı.
Hadi hemen içine gir böyle. Hadi. Hemen içine gir böyle. Hemen içine gir hadi.
Neyse kızmayın.
İçine.
Aa! Aa! Aa!
Ne oldu? O adam üstüne mi bastı? Gel canım hadi. Daha ödevlerin var hadi gir eve.
Aa. Yok öğretmen bugün ödev vermedi ki bize.
Tembel değil misin? Hadi ödevlerin var. Dersini yapacaksın. Hadi hadi ödevlerin dersler.
Yalanıma da inanmıyorsun valla.
Ya yap hadi derslerini yapacaksın hadi. Derslerini yapana kadar odadan çıkamazsın.
Tamam.
Ben yemek yapıyorum.
Sus.
Git.
Gıcık.
Ben bakkala gidiyorum. Sensin gidecek.
Gıcık.
Ben bakkala gidiyorum. Tamam mı? Evden çıkmak yok.
Ama ödevlerimi yaptım.
Çok hızlı yaptın. Çıkamayacaksın evden. Kitap oku. Ders çalış. Tamam mı? Ben bakkala gidiyorum. Sen oyun oyna. Televizyon izleyemezsin ama biliyorsun. Hadi tamam sen kitap oku tamam mı?
Okudum okudum anlaşalım bir ya.
Çok hızlı okuyorsun canım.
Abla okulda okudum.
Ha, bir saat geçmiş. Çok hızlı geçiyor zaman.
Okulda okudum.
Tamam ben bakkala gidiyorum. Sen biraz daha kitap oku, duş al tamam mı sen? Çok kötü kokuyorsun.
Tamam tamam hayır düşünmeyeceğim ben.
Ben hızlıca gidiyorum canım.
İyi sıkıldım ben yani.
Canım dışarı çıkma.
Çıkmadım çıkmadım.
Seni hoparlörle dinliyorum biliyorsun. Benim kulaklığım var.
Hayır çıkmadım abla.
Benim kulaklığım var.
Abla düşüyorum.
Neredesin? Benim kulaklığım var. Seni görüyorum. Ya beni mi takip et?
Dur abla abla abla.
Hadi sen oyna sirkinde. Bekle.
Abla arkadaşım geldi bir dakika.
Ben seni kulaklıkla dinliyorum canım. Kulaklığım var. Ben bakkala gidip geliyorum. Duramıyorum mu iki dakika yerinde?
Abla takımının adı Sani.
Sen ciddi misin? Tamam Sanicim. Ben senin annen değilim bak. Hem annelik hem balık yapmak çok zor.
Hmm.
Artık ben dayanamıyorum. Bana biraz daha azıcık ol. <laughs> Tamam mı? Tamam mı? Ne istiyorsun? Kırmızı kabarcık çayı mı?
Abla evet evet ben de yok. Bir dakika tekleştiyim. Aa,
Tamam, kırmızı kabarcık çayı alıyorum sana. Tamamdır canım, aldım. Ha, balık tutayım mı ben bir tane? Belki güzel bir şey çıkar. Tamam mı kardeşim?
tamam.
Ben balık tutuyorum.
Ben arkadaşımın evine gidiyorum abla.
Hayır, gitmeyeceksin.
Çok güzel.
İzin vermiyorum, gitmiyorsun. Geri gir.
Bir dakika abla.
Eve geliyorsun derhal.
Abla bir dakika.
Seni cezalandırırım bak.
Odasını gezdiriyor. Bir dakika dur bir. Çok güzel Mine.
Bir, bir hafta boyu. Bak sirkini satarım sokaktaki çocuklara, onlar oynar bak sirkine. Çok sevdiğin sirkini. Bak kıyafetlerini satarım. Eğer onunla oynarsan çık evden.
Tamam. Bir dakika.
Tatlı su çuprası sıra dışı. Canım bugün çuprayı yiyelim mi? Sen balık.
Abla bu ne?
Efendim.
Abla bak evin. Abla gizli bir geçit yapmış.
Ya git canım.
Ne?
Canım eve gel bak sirkini satacağım.
Bir dakika.
Sirkini satacağım, cezalısın.
Abla bak.
Sirkini satacağım, cezalısın sirki.
Dışarı çıktım abla, dışarıda duruyor.
Sirkini satıyorum. Satılık. Bak bir alıcı geldi. Hatta şu an onu satıyorum. Bak.
Satmayacağım anne, ne yapayım? Ama.
Tamam mı? Hadi hemen eve dön. Ben de kulaklığımı çıkarayım. Canım hadi yemek yiyeceğiz. Ben bakkala gittim geldim. Sana bak bir daha kapıyı kilitlerim, dışarı çıkamazsın.
Üf tamam.
Gir eve.
Girdim zaten.
Girmedin. Gel buraya.
Evet arkadaşlar. Burada videomuz bitmiştir.
Evet, bay bay.
Görüşürüz. Bir dakika Nehir Hanım da gelsin.
Tamam.
Hadi neredesin Nehir?
Ay pardon. Bekle. Bekle ya, bekle. Neredesin? Oradasın ya. Gel şurada kapanış yapalım. Hadi gel.
Tamam. Evet, hepiniz görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bay bay.
Sizi seviyoruz.
Evet, abone olup like atın. Bay bay.
Sizi seviyoruz.
İzleyelim mi?
Evet.
Bir recorder. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Daha da video açık kalmış. Görüşürüz arkadaşlar. Lina'mız.